Gökte ararken burada buldum.
Çok teşekkür
Evin önünde buldum. Ne var ne yok, nasılsın?
İyilik, hastalık, öyle bir yaramazlık yok.
Allah iyilik versin. Yaramazlık olmaması lazım.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun.
Çocuklara, gurbettekilere bir selam gönderirsen memnun olurum.
Hiçbirisine de selam göndermeyeceğim. Annesini kırdı, iki saat ağlattı burada, onun için selam yok.
Ha. Bekle yollarımı, gelirim oğul, he mi?
Ha, ha.
Gel görüntü. Burada ablamız diyor ki gurbete diyor ben bir selam göndereyim. Buyur.
Medetoğlu'nun kızı da misafir gelmişti.
He.
Medetoğlu'nun kızı.
He. Seni tanıyanlara, köylülere, herkese bir selam.
Herkese selamlar.
Oldu bacım.
Sen de şu
Sen de söyle.
Ben İstanbul'dan geliyorum.
Evet.
Medetoğlu'nun kızıyım Mehmet Bay'ı.
Evet.
Misafir olarak pikniğe geldim. Gezip gideceğim.
Mehmet Bey, Terzi.
e, Medetoğlu diyor.
Ha ha ha. Terzi diyelim.
E, Medetoğlu diyorlar.
Medet oğulları.
Evet. Dursun Bay.
Ve de şimdiye kadar çekilen görüntülerde yoktur herhalde, değil mi?
Hurşidoğulları. Yok ha yok.
Evet, yok.
Evet. Çünkü e, ama bak.
Ha çık istersen bir de çık evin önüne görüntü alsın. Medetoğlu bizi öldürür vallahi gittiğiniz zaman.
Evet, Medet oğulları.
Medetoğlu.
Oğlu.
Evet. Dursun Bay.
Dursun Bay'ın evi.
Evet. Bu da eşi kendileri.
Oo, çok.
Mesela yüz. Var mı? yüz.
doksan de doksan.
Maşallah, maşallah. doksan dedecik gençler. doksan. Allah ömürler versin.
Kıza selam söyle kıza.
Bacım. Kızın var mı İstanbul'da? Oğlun, kızın.
Var, var, var.
Onlara bir bir selam et abiyle, selam.
Torunları selam.
Selamın olsun değil mi?
Selam.
Evet, tamam.
Sağ olsun.
Şimdi yaşlı
Tut karşıya da.
Çekene daha hoş olsun.
olduğu için. İzleyicilerimiz köyümüzün en güzel insanları. En güzel yaşı yaşamışlar. Allah ömürler versin diyoruz yine de.
Bu yana gel. Yanıma gel, yanıma. Gölge değil, gölge.
Gel otur yanımıza otur gel.
Otur ayda ha. Oradan gölge etme. Yüzlerine gölge geliyor bak. Gençler eğleniyor musunuz? Sağ olun, sağ olun.
Gelirken de çok eğlendik. En neşeli araba bizim arabaydı. Halay çekerek, türkü söyleyerek en güzel araba bizimdi.
Evet. İyi eğlenceler.
Dernek başkanına teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hepimizden.
Biraz açın, biraz geri gidin, biraz geri. Biraz geri gider misiniz? Az biraz açın. Açılın biraz. Açıl, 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 açıl. Burayı biraz açıyor muyuz? Evet. Çocuklar biraz geriye gelin. Çocuklar biraz bu yana, oynayanlar da bu tarafa doğru. Benden tarafa doğru. Biraz oynayanlar Yavuz geriye doğru azıcık. Bravo. Haydi. Bir alkış istiyorum. Oynayanlara bir alkış. Cesaretlerinden dolayı bir alkış istiyorum. Haydi. Bravo. Olur, olur, olur. Bravo. Bravo Murat Deveci. Tahsin çok iyi.
Haydi. Bravo. Alkışınızı istiyorum. Ali Altınses. Alkışı göreyim, duyayım. Karşınızda Ali Altınses.
Taşlarını çatma oğul. Biz babadan böyle gördük, hiç yabana atma oğul, oğul. Ömür oldu bende yarın, geçti ömrümün baharı. Kazandığım itibarı üç kuruşa satma. Ömür oldu bende yarın, geçti ömrümün baharı. Kazandığım itibarı sevsen ol da satma. Oh, oh. Bu sözlerim senin için, eşle dostla iyi geçin. Evladının başın için kimseye kin gütme oğul, oğul. Allah vermiş sana aklı, o beyinde neler saklı. Olsan da yüzde yüz haklı, cana kurşun sıkma. Allah vermiş bize aklı, o beyinde neler saklı. Olsan da yüzde yüz haklı, cana kurşun sıkma. Arkasında, ol insanın arkasında, Muhammed'in sofrasında lokma bile tatma oğul, Allah vermiş sana aklı, o beyinde neler saklı, olsan da yüzde yüz haklı, cana kurşun atma o. Tenezzül etme aşına, yedirir kalkar başına, gerekirse kardeşine, kula kulluk etme o. Ecel alır bu valiyi, bil nefesin kıymetini, boş ver dünya servetini, mala haram kaçma o. Horonu bozmayalım yalnız. Horonu bozmayalım, şöyle çift sıra yapalım, çift sıra. Haydi bakalım.
Uyanman yaranman,
Boylu sar deresinde, boylu sar deresinde.
uyanman yaranman,
Yakalandım doluya, yakalandım doluya.
uyanman yaranman,
Eğri çimen yolunu, taş bayırın yolunu.
uyanman yaranman.
Çık soluya soluya, çık soluya soluya. Duman çöktü dağlar, şaşırırım yolları. Dola boynuma dola, kız o beyaz kolları. Duman çöktü dağlara, şaşırırım yolları. Dola boynuma dola, yar o beyaz kolları. Oyna! Vay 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 vay! Hemen!
Uyanman yaranman,
Boylu sar Mesudiye, boylu sar Mesudiye.
uyanman yaranman,
Öldüm ya diye diye, yandım ya diye diye.
uyanman yaranman,
Su şehri pazarında, su şehri pazarından.
uyanman yaranman.
Yara aldım hediye, yara aldım hediye.
Duman çöktü dağlara şaşır.
Şaşırırım yolları, dola boynuma dola kız o beyaz kolları. Duman çöktü dağlara, şaşırırım yolları. Dola boynuma dola, yar o beyaz kolları. Oyna! Başkanım hoş geldin.
Hayda!
Uyanman yaranman,
Mesudiye keyif alan, Mesudiye keyif alan.
uyanman yaranman,
Yaşlamaz orada kalan, yaşlamaz orada kalan.
uyanman yaranman,
Ha şu gavurun kızı, ha bu gavurun kızı.
uyanman yaranman.
Aklımı baştan alan, aklımı baştan alan.
Duman çöktü dağlara, şaşırırım yolları.
Dola boynuma dola kızı beyaz. Hayda! Bravo gençler! Atımı yerledim yara haber eylerim. Yaylanın yollarında gelir diye beklerim.